Ben üniversiteyi bitirir bitirmez e, direkt baba ocağıma ve partime gelip e, üye oldum. O yıllarda, e, benim üye olduğum yıllarda maalesef ki partimize çok fazla bir talep yoktu. Çalışmak istekli olan kimse yoktu. Hatta partilerimizi görenler böyle birazcık iki adım geriye kaçar durumdaydı. Biz bu şartlar altında partimize üye olduk. Üye olduktan bir, bir buçuk sene sonra yirmi üç yaşındayken de Konyaaltı henüz beldeyken ben burada Kadın Kolları Başkanlığı görevini üstlendim. Evet, Gençlik Kolları'yla başladığım görev Kadın Kolları Başkanlığı'na devam etti. Henüz yirmi üç yaşındaydım ve Türkiye'nin en genç Kadın Kolu Başkanıyım. Hala da bu e, benim nişanemi deviren olmadı diye biliyorum. E, akabinde parti içerisinde çeşitli görevlerde bulundum. İşte delegelik, sonrasında parti içi ön seçimle meclis üyesi oldum. Konyaaltı Belediyesi meclis üyesi oldum. E, malumunuz partimizin içerisinde ön seçimle görev almak oldukça zor ve meşakkatlidir. Bu benim için hayatımda kazandığım en büyük seçimdi ve en gurur duyduğum bir görevdi. Bu görevimi gururla ifşa ederken görev süremin sonuna doğru son üç ay kala aynı anda iki tane makamı işgal etmemek adına istifa ettim meclis üyeliği görevimden. Sonra yine çok gurur duyduğum bir göreve aday oldum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Konyaaltı İlçe Başkanlığı'na aday oldum. Ee, yine parti içi ön seçimle ve delegelerimizin, üyelerimizin takdiriyle tam iki yıl önce e, Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı İlçe Başkanı olarak göreve başladım. Ben ve ekibim bu son iki yılı olağanüstü çaba ve büyük bir e, yoğunlukla geçirdik. Bundan ötürü de büyük bir gurur duyuyoruz. Sizin de değindiğiniz gibi oldukça yoğun bir iki yıl atlattık. Bu iki yıl içerisinde tam on tane örgüt içi seçim, bir tane de yerel seçim atlattık. Konyaaltı Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesidir deyip asla yan gelip yatmadık. Bu yerel seçim boyunca üç ay her gün her kapıya gidip hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem de Konyaaltı Belediye Başkanımızı tanıtmak suretiyle bir kampanya yürüttük. Ee, ve bu kalenin bayrağını yukarıya taşımak için örgüt olarak tüm üyelerimizle, Cumhuriyet sevdalılarıyla, Atatürk sevdalılarıyla, Konyaaltı'nın tüm paydaşlarıyla beraber bir seçim yürüttük. Ee, evet, oldukça da güzel bir başarı elde ettik. Şöyle ki bir önceki dönemde e, ittifak varken, e, İYİ Parti'yle bir ittifakımız varken kazandığımız sandalye sayısının da üzerine çıktık mecliste. Aldığı oy oranında üzerine çıktık. Bu bizim için büyük bir gururdur. E, Bunun için ben her bir partilime, partime oy veren her bir vatandaşımıza teşekkür ediyorum. Tamamlanması gereken planlarımız ve projelerimiz var. Bunların en büyük üyelere ulaşabilmek, ulaşabilir olmak. Şimdiye kadar biz yüzde seksene yakın üyemize şu anda ulaşabilir durumdayız. Bu olağanüstü bir rakam. Çünkü göreve geldiğimizde neredeyse yüzde ellisine ulaşamıyorduk. İletişim numaraları doğru değildi, adreslerine kadar gittik, güncellemeler yaptık ve daha da kıymetlisi Konyaaltı'nda oy üye oranımızı yüzde kırk arttırdık. Zaten bize ivme kazandıracak durumlardan bir tanesi de yeni üyelerimiz. İyi ki de gelmişler, hoş gelmişler. Çıtayı yükseltmek, bir puan bile yükseltmek e, çabadır. Bu, bu çok kıymetlidir. Ama biz bu çıtayı şu ana kadar yüzde beş puan arttırdık. Yetiyor mu? Hayır. Elbette yetmiyor. Böyle büyük sosyal demokrat kitlenin yoğunlukla yaşadığı bir kentte bizim hedefimiz aslına bakarsanız yüzde seksenlere ulaşmak. Bu hepimizin bildiği üzere bir demokrasi yarışı. Her zamanki bir Konyaaltımıza yakışır bir demokratik yarış istiyoruz. Bu siyasi bir rekabet, siyasi bir savaşa dönüşsün istemiyoruz. Böyle bir topluluk mesajı da verdik. Üyelerimizden de biz, üyelerimizin de bizden beklentisi tamamen bu yönde. Parti içi asla kavga ve kargaşa istemiyorlar. Çünkü bu yolda eğer bir hata yaparsak bu vebalin altında kalırız. Ben de şu anda halihazırda ilçe başkanı olarak aldığım görevin ve sorumluluğun farkındayım. Seçimin sonuna kadar her bir vatandaşımızın iradesinin sandığa yansıması konusunda elimizden ne geliyorsa yapacağız. Sonuç ne olursa olsun hiçbirimiz bu yolda hizmet etmekten vazgeçmeyeceğiz. Ben bu anlamda tüm aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Örgütümüze de sandığa yansıması için, demokrasiye katkı koymak için sandığa davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.